Sayın seyirciler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'ye yönelik harekatının ardından terör örgütü P K K yine sivilleri hedef aldı. Karkamış ilçesine yapılan e, havan saldırısında beş yaşında bir çocuk ve bir öğretmenimizi kaybettik. Bölgede teröristlere yönelik cezalandırma atışları ise e, devam ediyor. Son gelişmeleri bölgede bulunan arkadaşımız, muhabir arkadaşımız Çağdaş Evren Şenlik'ten alacağız. Sözü hemen Çağdaş'a bırakalım.
Geride bıraktığımız gün Karkamış ilçesine P K K tarafından saldırılar düzenlenmişti ve bir önceki bültende o saldırılardan, saldırının düzenlendiği noktalardan bir tanesini ekranlarınıza taşımıştık. Bir okulu göstermiştik. Şimdi ise Karkamış Gümrük Kapısı'nın tam da önündeyiz. İşte o havan toplarından bir tanesi de gümrük kapısında park halinde bulunan bu tıra isabet etmişti. Hakan, önce hemen o roketin isabet ettiği noktayı gösterelim. Ardından elbette saldırının izlerini de ekranlarınıza taşıyacağız. Havan topu saldırısı işte tam olarak bu bölgede gerçekleşti ve Karkamış ilçesinde gerçekleşen saldırılarda biri çocuk olmak üzere iki kişi şehit düşmüştü. Terör örgütü P K K Y P G tarafından gerçekleşen saldırıda on dokuz kişi de yaralanmıştı. Tedavisi tamamlanan on iki kişinin taburcu olduğunu aktaralım. yedi kişinin ise tedavisi devam ediyor. Hatta o yedi kişiden ikisinin de durumunun ağır olduğunu sizlerle paylaşmış olalım. Ve Y P G P K K yine sivilleri hedef aldı demiştik. Karkamış'a geride bıraktığımız gün on bir on beş itibarıyla Suriye tarafından tam on roket atıldı. Okul, tır ve evler isabet alındı. İşte o hain saldırıdan geriye de şu an ekranlarınıza taşıdığımız bu görüntüler kaldı. Hasar alan elbette sadece okul ve evler değildi. Şu an bulunduğumuz gümrük kapısındaki park halinde olan bir tırda o roket saldırısından e, saldırısına maruz kaldı ve elbette bu tırın da yemeklik yağ taşıdığını ve Türkiye'den Suriye'ye götüreceğini de sizlerle paylaşmış olalım. üç okulun hedef alındığını söylemiştik ve Karkamış'ta eğitime de bir hafta ara verildiğini bir kez daha vurgulayalım. Ve dün akşam saatlerinden itibaren Karkamış Cerablus sınırına konuşlu topçu birliklerimiz tarafından atışlar gerçekleştiriliyor ve sınırın hemen ötesindeki terör örgütü unsurları bir bir vurulmaya devam ediyor. Hatta fırtına obüsleri kırk kilometre menzile sahip bilindiği üzere ve e, Ayn El, El Arap kırsalındaki terör hedefleri işte bu fırtına obüsleri tarafından dün gece saatlerinden itibaren e, cezalandırılıyor. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Hem Irak hem Suriye'deki alanlar elbette bu harekatta hedeflendi ve altı yüz kilometrenin üzerinde bir alana dağıtıldı. seksen dokuz ana hedef vardı ve kırk dördü Irak, kırk beşi Suriye tarafındaydı. yetmiş uçak katıldı bu hava harekatına. Toparlayacak olursak Milli Savunma Bakanlığı tarafından da elbette bir açıklama geldi ve iki bin on dokuzdan beri Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe serisi operasyonlarında tam bin dört yüz kırk bir teröristin etkisiz hale getirildiği de açıklandı. Sadece Karkamış'ta değil, e, Kilis'in Öncüpınar sınır kapısında da geride bıraktığımız gün bir saldırı yapıldı. İki roket mermisi sınır kapısı yakınlarına düştü. Boş araziye düşüp patlayan mermiler herhangi bir can kaybına da yol açmadı. Önümüzdeki saatlerde Karkamış'taki şehitlerimiz için bir cenaze düzenlenecek. Elbette biz de Ülke T V ekibi olarak o cenazeye katılacağımızı aktaralım ve bir kez daha ifade edelim. Dün akşam saatlerinden itibaren özellikle Zormağar taraflarında bulunan e, fırtına obüslerimiz P K K Y P G'yi cezalandırmaya devam ediyor ve elbette e, önümüzdeki saatlerde, önümüzdeki günlerde de bu harekatın yankılarını da süreceğini aktaralım. Hakan, bir, ke, bir, bir defa da şu noktayı gösterelim. Hemen tırın yan tarafında bir kreş de var ve şarapnel parçaları o kreşin pek çok noktasına da isabet etti. Kısacası terör örgütü P K K Y P G yine e, sivilleri hedef aldı. Ülke T V ekibi olarak bizler yine Karkamış ilçesinin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Pek çok noktayı gözlemledik ve gözlemlediğimiz bölgelerde yaşanan gelişmeleri de sizlerle buluşturacağımızı ifade edelim ve Karkamış'tan sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Çağdaş, çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri bizlerle paylaştığın için e, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bağlantılar yaptın e, ve izleyicilerimize, erken gündem izleyicilerine oradaki havayı, atmosferi paylaştın. Çok sağ ol. Kolaylıklar diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.